Saadet Partisi Alanya İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca, Alanya Belediyesi'nin Sayıştay denetim raporunda uyumsuzluk olduğunu gördüklerini belirterek, bu konuda belediyeden açıklama beklediklerini ifade etti.
Sayıştay, Osmanlı'dan bugün meclisimize kadar gelen en önemli, en kıymetli kurumlarımızdan bir tanesidir. Sayıştay, bakanlıklardaki ihalelerin usulüne uygun olup olmadığını, Devlet Planlama Teşkilatı ve kamu kurumları ve sosyal güvenlik kurumlarında ve belediyelerdeki gelir gider hesaplarını denetleyen, kontrol eden ve buradaki usulsüzlükleri, yolsuzlukları tespit edip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunan en önemli kurumlarımızdan bir tanesidir. Daha yakın zamana kadar Sayıştay 1522 belediyede yolsuzluk tespit edip soruşturma başlattığını ve hatta bu yolsuzlukların ortaya çıkarılmasından dolayı Sayıştay Başkan Yardımcısının görevinden alındığını buradan sizlere hatırlatıyoruz. Bugün Alanya Belediyesi'nin 2019 Sayıştay denetim raporunu inceledik. Ve birçok raporun güvenilir ve doğru bilgiler olduğunu gördük. Ancak kurum taşınmazlarına ilişkin Mali Hizmetler Müdürlüğü ve Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün kayıtlarının farklı olduğunu gördük. Yani arazi ve arsalar hesabına, yeraltı ve yerüstü düzenler hesabına ve binalar hesabına aktarılması gereken rakam 270 milyon 856 bin lira olmasına rağmen mali tablolarda 81 milyon 811 bin lira olduğu görülmüştür. Bir başka ifadeyle kurum kayıtları ile emlak servisindeki kayıtlar arasında 189 milyonluk bir fark vardır. Bu konuyla ilgili Belediye Başkanımız Adem Başkanımızdan veya meclisteki meclis üyelerinin birisinden bu konuyla ilgili açıklama yapmasını bekliyoruz. Alanya kamuoyunu aydınlatmış olurlar.
Başkan Sarıca, hükümetin esnafa vereceği kira yardımlarının onların durumunu düzeltmeyeceğini söyledi.
Hükümet toplam sayısı 1 milyon 239 bin esnafa 3 ay boyunca 1000 lira nakit desteği vereceğini, iş yeri kira olan esnaflara 750 lira, 500 lira kira yardım yapacağını ve toplamda 5 milyarlık bir destek vereceğini söylemişti. Bu destek esnafın durumunu düzeltmez. Esnafın durumunu düzeltmek için bir takım adımların atılması gerekir. Esnafın en büyük sıkıntısı fatura ödemeleri. Bunlar ya uzun vadede ertelenmeli ya da iktidar tarafından karşılanmalıdır. Kredi yerine esnafa hibe paketleri verilmelidir. Uzun vadeli vergi indirimleri ve dolaylı vergilerin de alınmaması yerinde tedbirler olur. Ayrıca günlük yevmiye ile çalışan vatandaşlarımız, servis şoförleri ve kantincilerin de desteğe ihtiyacı vardır. Onlara da gereken destek verilmelidir. Nakdi yardım çağrımızı yineliyoruz. Herkese 1000 lira nakdi yardım yapılmalıdır. 83 milyon insana yapılacak 1000 lira yardımı devletimiz pekala sağlayabilir.
Bugün üzülerek söylüyorum ki millet bütçede bulamadığı umudu piyangoda arıyor. Piyangoyu elbette reddediyoruz. Ancak millet umutsuzluk içinde. Devletten ve hükümetten umut bulamayınca vatandaş umudu başka yerlerde aramak zorunda kalıyor.
Doğu Türkistan'dan gelen haberler son derece endişe verici diyen Sarıca, ABD'nin parası verilen F-35'leri vermemesi konusunda da iktidarı eleştirdi.
Diğer taraftan Doğu Türkistan'dan gelen haberler gerçekten endişe verici. Doğu Türkistan'da yaşanan zulümler eminim ki herkesi üzüyor ve yaralıyor. Ama gelin görün ki Türkiye'de Çin muhipliğine soyunan bazı kesimler Doğu Türkistan ile PKK'yı aynı kefeye koyuyor. Yaşanan bu dramı görmezden gelmeyi anlamıyoruz. İktidar bu konuda üzerine düşeni yapmalı. Oradaki mazlumlara el uzatmalıdır. Ancak öncelikle iki doğudan birini seçmek konusunda karar vermelidir. Ya Doğu Türkistan'ı ya da Doğu Perinçek'i seçecektir. Hükümetin her ikisini beraber yürütmesi imkansızdır. Diğer taraftan Amerika'nın S-400'leri bahane edip şimdiye kadar 1 milyar 200 milyon dolar parasını verdiğimiz F-35'leri vermemesi, bir tanesinin dahi F-35'lerin hangarımızda olmaması AK Parti iktidarının dış politikadaki acziyetlerinden birisidir. Oysa 1974'te Kıbrıs çıkartmasında ambargo koyan Amerika'ya karşı zamanın Erbakan ve Ecevit hükümeti ne yapmıştı? Hemen 21 tane Amerikan ve NATO üssünü kapattırıp 5000 Amerikan askerinin 24 saat içinde ülkemizden çıkarılmasını sağlamıştı. Bugün milli görüş gömleğini çıkaran iktidardan bu iradeyi göstermesini beklemek beyhudedir. Milli görüş gömleğini çıkaran Cumhurbaşkanı kutuplaşma gömleğini giymiştir. Şimdi Cumhurbaşkanı kutuplaşma gömleğiyle birlikte parti genel başkanlığı gömleğini çıkarıp muhalefet liderleriyle birlikte sarayda bu konuları görüşmek üzere mutlaka istişare yapmalıdır.